Evet, işte bu. Mobile Legends'ın en güzel kostümünü aldık. Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Hepiniz bir Mobile Legends, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yeni bir elmas harcama videosu ile tekrardan beraberiz. Bugün arkadaşlar oyuna bir etkinlik geldi. Elmas kasası diye bir. Arkadaşlar videoyu hazır durdurmuşken like atmayı unuttuysanız like atmayı unutmayın. Ben atmayınca bir şey olmuyor falan filan diye düşünmeyin. Gerçekten sen atmayınca çok büyük sıkıntıya giriyor kanalımız. Sebepten dolayı like'ınızı bırakıp videoya devam ederseniz çok mutlucuk olurum. Bu etkinlik Mobile Legends'ın en fazla elmas harcatan etkinliklerinden bir tanesi ama kazdığınız zaman elmaslarınızı da geri alabiliyorsunuz. Böyle de bir durum var. Bugün buraya 15.000 elmas harcayacağız. Gerçekten merak ediyorum. Ödüllerde benim bende olmayan iki adet kostüm bulunuyor. Bir tanesi Alice'in büyücü mentoru, bir tanesi de
Gebereceksin, gebereceksin.
Leomort'un zafer kartalı arkadaşlar. Bu kostümleri gerçekten çok istiyorum. Bu zamana kadar oyunda alamadığım kostüm olmadı.
Ay götüm.
<laughs> Böyle harcayacağız ama arkadaşlar lütfen elmas harcamaya başlamadan önce sizlerden tek ricam videoya şimdiden lütfen like atıp kanala abone değilseniz de abone olmanız sizler için arkadaşlar en iyi içerikleri, en iyi editleri, en güzel şeyleri yapmaya çalışıyorum. Sizlerden tek ricam bu. Çok teşekkür ederim şimdiden atan herkese. Yorumlarda da arkadaşlar ID ve sunucunuzu yazmayı da unutmayın. ID ve sunucusunu yazan 3 kişiye arkadaşlar 269'u kostüm hediye edeceğim. Bu videoda gizli kelime yok. Direkt ID ve sunucu direkt Instagram'dan bu akşam bu videonun paylaşıldığı akşam sizlerle paylaşacağım. Evet, 5 kazma arkadaşlar 225 elmas, 1 kazma 50 elmas. Ben buraya seri seri yapıştıracağım elmasları arkadaşlar. Hemen çıkacağını düşünmüyorum.
Bir gariplik var.
Mobile Legends beni şaşırtıyorsun. Mobile Legends beni şaşırtıyorsun. 500 elmas harcadım. Hatta 550 elmasa inanamıyorum. Oğlum hayatımda ilk kez resmen tek attım. Abi inanamıyorum. İlk kez bu kadar az elmas harcayarak bir kostüm elde ettim. Ulan bugün şansım yaver gitti lan. İnanamıyorum gerçekten. Bakalım Alice kaçta çıkartacağız. Ulan 15K elmas harcamamıza gerek bile kalmadı. En büyük ödüllerden bir tanesini aldık. Şansa bak. Hadi bakalım kaç elmas çıkartacağız, merakla bekliyorum. Oğlum bir de bunu 5 harcayınca çıkarsak var ya muazzam olur. Aha bir kere daha çıkardım zafer kartalını. Şimdi ben buradan o kadar harcayıp bir de elmas kazanırsam var ya muazzam olur ha. Gerçekten muazzam olur. Gidiyor elmaslar, su gibi gidiyor su. Artık ver, artık ver. Bak elim ayağım titriyor. Elmaslar bitecek. Bu kostümü kim çıkartıyor ya? Bu kostüm kime çıkıyor?
Sana çıkmıyor.
Bak son 5 abi, 5'ten sonra çıkacak. 5. Bak 5.'yi bastım. 4, 3, 2, 1. Bak geldi geldi, bak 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 adam geldi.
Oğlum 15K elmas bastım lan. Abi çok büyük kumar ya. Evet işte bu. Mobile Legends'ın en güzel kostümünü aldık. İşte bu. Sen mükemmel bir şeysin be. Sana 10K elmas harcadım ama sana değdi. Bak sana değdi. Sen mükemmel bir şeysin. Şunun duruşuna, asalete bakar mısınız ya? Evet arkadaşlar, yeni sezonda Global Alice. <gasps> Mükemmelsin sen. Oha. Özelliğe bak. Abi ekranı çevirdikçe ekran oynuyor bak. Bak ekranı çeviriyorum, ekran oynuyor chat. Bak. Oha. Sen mükemmelsin. 12K elmas harcadık arkadaşlar. Bütün büyük ödülleri aldık. Bütün ödülleri aldık. Şunu bir özel modda size bir göstermek istiyorum. Video 10 dakika olmuş mu? Olmamış. Ya bence abi oyundaki en güzel kostümlerden bir tanesidir. Alice'in bu kostüm, sakın bu ürününe girmeyin arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Kostümü denemek için girdim. Abi mükemmel bir şeysin sen ya. Bu arada arkadaşlar hazır burada sizlerle videoyu 10 dakikaya tamamlamaya çalışıyorken şunları da söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ramazan ayı yaklaşıyor biliyorsunuz. Ramazan'da sizlere video atmak yerine yayın yapmayı düşünüyorum. Böyle 10 saat civarında falan filan. Bu hakkındaki düşünceleriniz ne? Bunları yorumlarda belli etmeyeceksiniz. Topluluk kısmında bir duyuru paylaştım sizler için bunun için. Duyurular kısmında hangisinin olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Öyle işte Alice'in kostümü de bu şekilde arkadaşlar. Görünüş açısından gerçekten muazzam bir kostüm. 10K elmas harcadığıma, hatta 12K elmas harcadığıma değdi mi bilmiyorum. Bunu siz de yorumlarda yazabilirsiniz ve kostümü beğendiniz mi? Bunu da yorumlarda yazabilirsiniz. Öyle arkadaşlar yazın. Bir de like atarsanız gerçekten çok memnun olurum arkadaşlar. Ya atabildiğiniz atabiliyorsunuz. Şimdi şey diyorsunuzdur. Abi ben atmasam ne olacak falan, ama gerçekten o ben atmasam ne olacak diyen kişiler sayesinde arkadaşlar güzel like'lara erişebiliyoruz. Yani her bir kişinin atacağı like gerçekten çok fazlasıyla önemli. O sebepten dolayı da like'cığınızı bırakmayı unutmayın. Bırakın abi, biz para gitmiyor cebinizden. Öyle sizler için en iyi içerikleri yapmayı hedefliyorum falan filan. Ben bu videoyu 10 dakikaya tamamlayamayacağım ve 10 dakikaya tamamlamayınca ne yaptığımızı sizler çok iyi biliyorsunuz. Oynayan dinozorlar gelsin.